Merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni videomuzla bilgilendirmeye devam ediyoruz. Bugünkü konumuz akvaryum nasıl olmalı? Hangi balıkları besleyebilirsiniz? İlk e, balık besleyecek arkadaşlarımız hangi balıkları besleyebilir? Tabi ben şu an kendi akvaryum üzerinden e, anlatmak istersem bu akvaryum arkadaşlar üç yüz elli litrelik. Tabi büyük olduğu için burada birçok çeşit balık beslenebilir ve yani besleyebilirsiniz. Ben e, daha önce astronot bekle, e, beslediğim için dört tane astronot vardı. Tam onlara göreydi ama onların yanında biliyorsunuz farklı farklı çeşit balıkları, çeşitli balıkları besleyemiyoruz. Onun için de ben astronotları hemen değiştirdim. Tabii sadece melek üzerinden besliyorum. Tabii meleğin birçok çeşidi var burada. Gümüş rengi meleğimiz var. Evet, altın rengi meleğimiz var. Zebra meleğimiz var. Utangaç meleğimiz var. Tabii siz de e, altta da yedi sekiz tane çöpçü balığımız var. Onlar da alttaki atık yemleri temizlemek için önemli rol yürütüyorlar. Bir de Japon balığımız vardı. Eskiden astronot balığa beslemek için ben tutuyordum ama onlardan bir tane kaldı. O da tabii bayağı da alttaki atık yemleri falan çok güzel bir şekilde temizliyor, yani yiyor. Onun için de eğer siz de bir, e, akvaryum yeni başlayacak arkadaşlarımız, melek balığı çok hoş, çok güzel. Yani siz de besleyebilirsiniz. Tabii bir, e, genellikle ben daha önce çift şekillerinde çift olarak tutuyordum. Tabii onu yavrulatma, yavrulamak, çoğaltmak adına faydalı olabilir. Ben gittim, e, seçerek ufak büyük bu balıkları, mesela ben şu gördüğünüz balığı ufakken almıştım. Yani ortalama, e, bir ay falan oldu ama kocaman oldu. Tabii bunun beslenme şekli de önemli. İlerleyen videolarımızda ayrı bir video çekeceğiz. Tabii akvaryumun içine, akvaryum nasıl olmalı? Yani akvaryum aldığınız zaman ilk önce dinlenmiş olan bir suyu Sizin koyacağınız miktarda önceden hazırlayacaksınız. Veya arkadaşlar suyu su şişelerine doldurarak ağzı açık bir şekilde bırakarak dinlendirmeniz gerekiyor. O şekilde e, su suyu dinlendirerek akvaryuma koyuyorsunuz. Ondan sonra biliyorsunuz çeşme sularında klor vardır. Klorsa uçucudur. Yani bu durumlarda e, birkaç gün, yani bir gün iki gün bekletebilirsiniz balık almadan önce. Ondan sonra alta e, püskürtmeli böyle hava şeyleri bırakırsanız tabii ki ne olur? Yani uçucu olduğu için klor sürekli devir daim yapınca e, daha da temizlenir. Ondan sonra e, kapsül tuzları biliyorsunuz. Ondan yirmi litreye bir kapsül, tabii büyüklüğüne göre değişir. Yani kırk litreye de bir kapsül, tabii kapsülün büyük ufak olmasına göre değişir. Ona göre e, kapsüller atabilirsiniz. Ben aslında altta dekore olarak taş kullandım. Beyaz kahverengi taşları. Benim hoşuma gittiği için. Aynı zamanda böyle e, ağaç kökleri veya ağaç parçaları kullanabilirsiniz. Bu da suyun dengesini, yani balıkların istedikleri mineralleri vermek adına çok güzel bir rol oynuyor. Aksesuar olarak e, istediğiniz şeyleri koyabilirsiniz ama siz elinizle getirirsiniz e, mikropları, e, bakterileri. Onun için karantinada bekletire, bekleterek, bekleterek birkaç gün ondan sonra akvaryuma koyabilirsiniz. Benim filtrem devir daim olduğu için, yani büyük akvaryum olduğu için böyle bir filtre buradan çekiyor, öbür taraftan da veriyor. Onun için de siz de e, kullanacağınız akvaryum büyüklüğünde kullanabilirsiniz. Tabi sorusu olan arkadaşlarımız e, yazabilir veya videolarımızı takip edebilirsiniz. Böyle taş parçası koyabilirsiniz. Suyun dengesini sağlar. Balıklar açısından birçok çok büyük bir rol oynamaktadır. Yani tutacağınız balıkları biliyorsunuz bir köpek balığının yanında veya jiklet balığının yanında böyle ufak balıklar besleyemezsiniz. Tabi tutacağınız balıklara göre, akvaryum büyüklüğüne göre e, bize sorarak veya akvaryumdan altı balık aldığınız yerden kaç tane balık, balık tutabileceğinizi sorarak şey yapabilirsiniz. Bir de bizim bir tane vatozumuz var. Siyah vatozumuz. O da bayağı bir eski olduğu için ortalama bir senedir, bir buçuk senedir bende. Tabii bunun e, öbürünü, yani dişisini alacağız. Büyük ihtimal erkek vatozumuz. Vatozumuz da çok güzel bir e, rol oynuyor. Akvaryumda mutlaka bulunması gereken balıklardan birisi. O önemli olan alttaki pislikleri, Camları içten temizleyerek çok güzel rol oynamakta. Tabi siz de böyle bir akvaryum tabi evde veya iş yerinde değiş, değ-, ona göre değişir. Bir akvaryum edinebilirsiniz. Balıkları beslemek aslında çok zor değil. Onun akvaryumun kirlenmemesi için dikkatli bir şekilde yemleri vermeniz gerekiyor. Yani aşırı bir şekilde yem atmayın. Çünkü niye derseniz akvaryumu çok hızlı bir şekilde kirletebilirsiniz. Ben mesela altı ayda bir yüzde on beş olarak değiştiriyorum suyunu. Veya iki ayda bir. Yani suyun kirlenmesi. Benim akvaryum fazla kirlenmiyor. Çünkü yem verirken dikkat ediyorum. Yani yiyeceğinden fazla yem atmıyorum. Onun için de akvaryum fazla kirlenmiyor. Ben yemi attığım anda balıklar hemen yiyor. Onun için de fazla kirlenmiyor. Melek balıkları gerçekten duru, temiz suyu söyle, seven balıklar. E, jiklet türünden geldikleri için e, balıklar yani şeydir, temiz suyu gerçekten sever. Onun için e, siz istediğiniz, sevdiğiniz balıkları besleyebilirsiniz. Melek balığı tavsiye ederim. Yanında istediğiniz balığı da besleyebilirsiniz. Melek balığı hem etçildir hem e, doğal bir şekilde, yani herhangi bir şeyle beslemi-, besleyemiyorsunuz. Çünkü bakteri kapabilir. Onun için de verdiğiniz yemlere dikkat etmeniz gerekiyor. Herkese tavsiye ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Şimdiden balık beslemek isteyen, akvaryum alıp beslemek isteyen, e, arkadaşlarımıza tavsiye ederim. Herkese hayırlı olsun. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda bilgilendirmeye devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun.